Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, uzun süredir video gelmiyordu. Nedeni ahanda bunu bekliyor olmam. Bu, bu ne diyeceksiniz? Bu Aras Kargo'nun gelen yeni çizgi romanım. Çizgi roman alışverişim daha doğrusu. Hemen ben şöyle köşede yırtayım. Şimdi Aras Kargo üstüne işte şeyleri falan yazıyor, biliyorsunuz siz. Telefon numarası falan filan. Onlar gözükmesin diye ben hemen buradan çıkartayım. Zaten yırtık gelmiş poşet. Benim için daha basit oldu. Aha bakın böyle bir kutu var burada. Gördüğünüz gibi klasik Edessa kutusu. Adamlar abi biliyorlar işi ya, neyse. Ya geçen gün arkadaşlar Aras Kargo şey geldim, kargoyu almaya git geldim, bir baktım. Ya adamlar diyor ki sizin diyor bir YouTube kanalınız vardı diyor, bize sürekli atar gider yapıyormuşsunuz diyor, ayıp oluyor diyor. Ulan Allah Allah dedim. Koskoca Aras Kargo benim videomu görmüş yani. Tabi şaka arkadaşlar. Yok böyle bir şey yani. Koca Aras Kargo gelecek de benim videolarıma bakacak. Yok öyle bir şey. <laughs> Şaka yaptım size. Dedim uzun süredir video yapmıyorum, bari sizi bir şakalayayım. Ulan elime bant dolandı ya. Biliyorsunuz bizim yine klasik makasımız. İşte bıçak ya da karambit falan alacak param yok. Param olsa da almam zaten. Bir dakika dur, bunun ayarlarını arttırayım. Heh. Tamam, daha şey çeksin beni. Bu ne la, bir şey mi yazıyor burada? Oha, kutuda bir şey yazıyor, dur. Hemen böyle. Ay, ya çıksana. Allah Allah ya. Lan ça- Allah ananı satayım. Çizgi romanı vurdum. Bir şey olacak diye ödüm koptu. Oy. Ne yazıyor bir dakika bakayım. Marmara çizgi yazıyor içinde. Tüm bak buralarda falan. Neyse efendim. Şimdi ilk görünüş bu. Görüyorsunuz böyle bir şey. Hemen ben bir yerden açayım. Nereden açsam lan? Şuradan açayım en iyisi. Bir dakika. Bu bir spoiler olur mu video ile ilgili bilmiyorum ama daha çok yeni çiz- çıkan çizgi romanları almaya çalıştım. Ee, eskiden bitiremediğim serilere de biraz baktım. Onun dışında e, yeni basılmış serilere de başladım. Bunu söyleyeyim.
Şöyle açalım. Öf, ayraçların hepsi bende vardı ya. Yemin, vallahi yemin ediyorum. Ne kadar bende ayraç varsa hepsini göndermişler. Ay. <laughs> ee, o ne biçim bir gülüş lan? Bilmiyorum, böyle garip grup gülüşlerim var benim. Çok sor, çok da sorgulamamak lazım. Şunu at gitsin. Efendim ne var? Bende olan Loki ayracı. Yine bende olan Hulk ayracı. Ulan bu da bende vardı. Bu, bu Venom ayracı da vardı. Crossover da vardı. Yemin ediyorum ayrı aynı ayraçlar gönderiyorsunuz. Poster de göndermiyorsunuz. Bir tane poster gönderdiler de. Ulan kalkmışlar şey gönderiyorlar. Adı neydi? Bir tane prenses vardı ya Star Wars'ta. Ulan ben prenses şey ne yapayım ya? Posterini Allah Allah. Diyoruz poster getirin, poster verin. Adamlar gidiyor prenses posteri gönderiyor. Ben ne yapayım prenses posterini? Allah Allah. Ayar oldum ya, neyse. Burada arkadaşlar Teen Titans ilk yıl var. Bili- biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bundan pek emin değilim. Ben arkadaşlar Teen Titans hastası bir adamım. Çok seviyorum Teen Titans'ı. Ay, saman kağıt basmışlar, Allah kahretsin ya. <laughs> Leş gibi saman kağıt kokuyor, bakın böyle adamlar var. Bir dakika lan. Oğlum bu bizim Teen Titans değil mi lan yoksa? Ee, Beast Boy nerede? Raven nerede? Allah Allah. Bu başka bir Teen Titans galiba. Bilmiyorum. Ben nereden bileyim? He? He şey şey tam bu. İlk toplanan Teen Titans. Tamam anladım. Ondan sonra cıma öf, fiyat etiketi kalmış, lanet olsun ya. Shazam kaç? dört var. Biz paketi yanlış açtığımız için tersten ilerliyoruz. Bir dakika dur, şu etiketi çıkarayım, fiyat etiketini. Heh, çok güzel çıktı. Shazam dört var. Onun dışında Shazam iki burada. Birincisi bende vardı, şu beyaz kapaklı olan var ya, karton beyaz kapaklı. Ondan almıştım. Onu o kadar güzel bir çizim yaptım ki. Neyse. Bil- biliyorsunuz ki ben çizgi roman çizeriyim arkadaşlar. Neyse. Ee, Shazam iki, üçü az önce gösterdim. Yok. Shazam kaçı göstermişim? Az önce dördü göstermiştim. Şimdi iki. Kafam karıştı ya. Bak bu da Shazam üç. Ulan bunda da fiyat etiketi kalmış ya. Yok bunda yok da. Heh, tamam bir dakika.
Oy dur. Fiyat etiketi çıkmıyor, lanet olsun ya. Neyse şimdi videoda uğraşamayacağım. Shazam'ın çizimleri arkadaşlar şey Jeff Lemire'in çizdiği bir şey. Hemen mesela örnek göstereyim. Bu bakayım koklayayım. Yok bu kışa kağıt, bu kral. Shazam'lar kral. Dur, Teen Titans ilk yıldan da bir çizim göstereyim abi. Sonrasında niye çizim göstermedim falan demeyin. Al bak. Gördün mü? He. Ondan sonracıma benim ayla bayla baktım. Silver Surfer Ağıt. Bu ağıt bende yoktu arkadaşlar. Yeni aldım. Konusunu monusunu hiç bilmiyorum. Bakın. Silver Surfer oğlum yani. Silver Surfer'ı alman gerek değil mi arkadaşlar? Vallahi bugünlerde bayağı bir süper kahramanlara sardım arkadaşlar. Bayağı bir değil de sardım işte. Bunu böyle dur bir dakika bunları sıraya getireyim. Bugün de dedim videoyu oturma odasında çekeyim. Bir de ön kamerayla çekeyim. Arka kamerayla çok kötü oluyor videolar. Evet şimdiye kadar yani benim bayağı e, hoşuma giden şeyler oldu. Rick and Morty altı. Arkada annemin sesleri geliyor, boş verin. Rick and Morty'nin altıncı sayısı arkadaşlar. Bende bir, iki, üç, dört, beş vardı. altıyı da dedim alayım. Ve tada yediyi de aldım. <laughs> ee, bu sen bu Rick and Morty'leri niye topluyorsun? Topla topla bitmezler diyecekseniz benim okuduğum arkadaşlar ikinci çizgi roman Rick and Morty'nin ilk sayısıydı. Ya benim için özel yani. Benim için ee, nasıl desem benim okuduğum ikinci çizgi romandı. İ- ilk çizgi romanımla birlikte almıştım. Spider-Man'in ilk şeyi var ya, işte ilk çıkan yetmiş yedide mi ne? Bir tane sayı vardı ya, he, onunla birlikte almıştım bir Rick and Morty cildi. İşte cilt diyorum ya, anladınız işte, fasikül. Ve çok sevmiştim sonra fasikülü. Bu da öyle del deli hikaye. Bak mister Miracle var. Ne yazıyor? He? He, tamam. Bak mister Miracle. Dur Rick and Morty'nin çizimlerini göstermedim ya. Bak böyle çizimleri var işte bak. Ana bu kitabın çizimlerinden mi lan yoksa? Çok benziyorlar. Neyse mister Miracle bir var burada. Ha ikisi de var. İ- Bu bir, bu da iki. Bakın durun. Ulan ne olmuş ya? <laughs> Ulan çizgi romanın yanı ayvayı yemiş. Dur üstlere bakayım. Evet, mister Miracle bir biraz e, ayvayı yemiş. Şekilde geldi. Üf, ama çizimler çok güzelmiş. Bu ne lan? Dur buraya geçeyim. Heh. Burada uygunsuz bir şey yok değil mi? Tamam bakın bura böyle çizimleri var. Güzel, ben sevdim çizimlerini. İşte ikide de hemen hemen aynıdır çizimleri. Bakın böyle çizimleri var. Ondan sonra Cima. Bak. Avengers dağıldı. Sonunda ben de bunu aldım arkadaşlar. Ya bu çizgi romanı almayan dövüyorlarmış. Ben öyle duydum. Bilmiyorum. Oy sahneye gel, bunu göstereyim size. Oğlum bu ne lan? Dur bakayım hangi karakterler var sevdiğim. Silver Surfer yoksa abi ben okumam yani. Yokmuş. Dur bakayım daha bir şey var mı içinde? Evet, yine Cüneyt Bey'in paraları çizgi romanlara gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yaklaşık altı cilt diyebileceğimiz e, bir şeye duruma bin, bin lira verdim. Evet, bin, bin üç lira mıydı? Tam hatırlamıyorum ama öyle bir şey verdim. Hadi görüşürüz o zaman. Ben bitiriyorum videoyu.